Evet, herkese merhaba. Yeni bir videoma, soru cevap videoma hoş geldiniz. Bundan birkaç gün önce soru sormanızı istemiştim. Ee, siz de sorularınızı sormuşsunuz. Ee, şu anda Sezgin'le annem e, pazara gittiler. Ben de fırsat bu fırsat oturayım şuraya <laughs> güzel açık havada <clears throat> sorularınızı cevaplayayım. Evet. Şimdi <clears throat> e, isimlerinizi okuyarak e, soruları e, okuyacağım. Tabii ki çok güzel şeyler söylemişsiniz, iltifatlar etmişsiniz arada. Çok çok teşekkür ederim. Şimdi okuyorum. Esma Çalkan demiş ki, samimiyetin, doğallığın, güzel yüreğin bu avuç içi kadar ekrandan gelip ta yüreğimize işliyor Emineciğim. Çok teşekkür ederim. Rabbim eşin evlatlarına bağışlasın, mutluluğun, huzurunuz daim olsun. Belki söylemiş olabilirsin ama ben eşinle nasıl tanıştığınızı, evlendiğinizi ve aranızdaki varsa yaş farkını sormak istiyorum. Sonrasında yine güzel sözler söylemiş. Çok çok teşekkür ederim. Ee, biz eşimle nasıl tanıştık? Ee, biz eşimle görücü usulü evlendik. Ee, eşimin bir komşusu, aynı zamanda benim de e, yakın tanıdığı olan birisiydi. Ee, ve işte eşimin hani böyle evlenecek bir kısmet arayışında olduğunu duyunca e, o annemin arkadaşı, aynı zamanda eşimin de komşusu olan e, kişiye söylüyorlar. Sonra o da diyor ki ya böyle böyle bizim işte bir Cennet abla var, Cennet ablanın kızı var, bir görüştürelim, tanıştıralım, kafalarınız uyarsa e, görüşün, konuşun. Sonra biz eşimle e, buluştuk, görüştük, e, konuştuk. Üç ay içinde de evlendik. <laughs> Her şey o kadar e, şey oldu ki, böyle hızlı gelişti ki üç ay içinde söz, nişan, e, kına gecesi, düğün hepsi oldu. Evim zaten şu anda oturduğum evim hazırdı. İşte dayadık, döşedik, düğünümüz oldu. Çok şükür evlendik. O şekilde tanıştık. E, yaş farkına gelince ben doksan doğumluyum. E, eşim de yetmiş sekiz doğumlu. Aramızda on iki yaş var. Ama dışarıdan baktığınız zaman hemen hemen böyle üç beş yaş falan görünüyordur. Çünkü ben yaşımdan büyük gösteriyorum. Ee, bana çoğunlukla böyle e, söylüyorlar. Eşim de yaşından genç gösteriyor. Şimdi e, Beyda Yılmaz demiş ki, merhaba, sizi yaklaşık e, altı aydır seyrediyorum. Kayınvalidenizi merak ediyorum. ediyorum. Nerededir mesela? E, birden, birden çok fazla soru sormuş. O yüzden ben onun sorduğu sorulara cevap vererek gideceğim. Kayınvalidenizi merak ediyorum, nerededir diye sormuş. Kayınvalidemle biz altlı üstlü oturuyoruz biliyorsunuz. Yakından izleyenler, takip edenler biliyorsunuz. Ee, kayınvalidemin bir tane daha oğlu var. O Bursa'da yaşıyor. Şu anda e, oğlunda Bursa'ya gitti ziyarete. E, diğer oğluna gitti, orada kalıyor. Sonra Eviniz kiralık mıdır? Evimiz kira ödemiyoruz. Ee, evimiz kayınvalidemlerin evi. Kira ödemeden oturuyoruz. Eşiniz ne işle meşgul demiş. Eşim fabrikada işçi, e, e, bir tekstil fabrikası. Bursa e, biliyorsunuz tekstil yeri yani. E, bir e, tekstil fabrikasında bölümünün e, kalite kontroldeler. Gelen her türlü kumaş, gelen onların kalite kontrolünü yapıyorlar. Bölümünün ustabaşı. E, Selim liseye mi gidiyor? <laughs> Beyda Yılmaz bu arada peş peşe sorular sormuş. Selim liseye mi gidiyor? Hayır, Selim, e, Efe Selim, iki ismi var. Ben hep Selim olarak sesleniyorum. E, Selim altıncı sınıfa gidiyor, ortaokula gidiyor. E, bunlar merak ettiklerim. Tabii ki sizi sıkmazsa cevaplamak. Estağfurullah, niye sıksın? Şimdiden teşekkür ederim. Rabbimin bir bildiği varmış ki Sezgin'e sizin gibi duyarlı ve sabırlı anne babayı seçmiş, saygılarımla. Saygılar benden olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sonra e, <laughs> Samsung diye <laughs> size sorum yok. <clears throat> Rabbimden güç, kuvvet, sabır diliyorum. Siz çok güzel bir ailesiniz. Çok teşekkür ederim canım. Sonra e, şey sormuş. Bel, Belheyiz Babayeva. Emine kızım güzel ailesiniz. Eşin ne işle meşguldür? Onu söyledim ablacığım. Sonra burada Rusça bir isim var ama Rusça okumam olmadığı için ee, onu şey yapamayacağım ama burada güzel sözler söylemiş. Soruların yanı sıra böyle güzel dualarda, güzel sözlerde bulunmuşsunuz. Çok çok teşekkür ederim hepinize. Allah hepinizden razı olsun. Melahat Caferova yine e, güzel sözler yazmış. Azerbaycan'dan selamlar ile başlamış. Benden de Azerbaycan'a çok çok selam olsun. <clears throat> Sorusuna direkt geliyorum. Geçen videoda e, annem dedi ki iki kız evladım var ama size gelen e, beye abim diyorsunuz da merak ettim. Sadece sadece cevap vermek zorunda değilsiniz. Merak ettim sadece, cevap vermek zorunda değilsin canım. Bu da en çok sorulan sorulardan birisi. Annem iki tane kızım var dedi. E, siz iki kardeş değil misiniz? <clears throat> Abin kuzenin mi oluyor gibi sorular da alıyorum. Şimdi şöyle anlatayım. Kaçıranlar oluyor tabii ki, tam izlemeyenler de olabilir, çok normal. Hemen söylüyorum. Şimdi babamın ilk evliliği ve annemin e, ilk evliliğinden kardeşlerim var. İki tane abim, üç tane de ablam var ilk evliliğinden. Annemin de ilk evliliğinden bir tane ablam var. Antalya'daki Ceylan ablam. Ben bir anne bir babadan tek çocuğum.
Ee, şimdi diyeceksiniz ki hani ilk evlilikten nasıl hani görüştünüz, nasıl oldu falan. Ya ben çocukken hatırlıyorum. Ee, biz buraya Türkiye'ye taşınmadan önce Kırgızistan'da yaşıyorduk ve küçüklüğümde hatırlıyorum beni e, babam götürürdü diğer e, ablalarımın, a, abilerimin yanına. Ben e, küçüklüğümde hatırlıyorum, oynardık beraber. <clears throat> İşte abimin annesi keza öyle bana çok iyi davranırdı, e, çok güzel karşılarlardı. E, o yüzden babam ilişkimizi kesmemizi hiçbir zaman istemedi. Diğer abilerimle, ablalarımla her zaman e, görüşmemi istedi. E, sonra biz Türkiye'ye geldikten sonra tabii ki iletişim koptu. Ama sonra yıllar sonra abim e, sanırım böyle bir, tam olarak da hatırlamıyorum yaşını ama yirmi iki yirmi üç yaşlarındayken, ben de o zaman dokuz on yaşlarındayken, abim benden çünkü on yaş büyük, on bir yaş büyük. Ben küçükken abim bizi, ya mesela o zaman sadece ev telefonları vardı, böyle cep telefonu falan da yoktu. Abim nasıl yapmışsa bizi buldu. Abim Antalya'ya geliyordu çalışmaya, Kırgızistan'dan yazları. Türkiye'de çalışıyormuş daha doğrusu, ben tam bilmiyorum tabii, çocuğum. O zaman gelmiş bizi bulmuştu. Orada çok çok mutlu olduğumu hatırlıyorum. Tabii küçüklükten hatırladığım için abimleri, ama hiç beklemediğim bir anda abim öyle karşımda görmek falan çok mutlu etmişti beni. İşte öyle yani, e, öyle kardeşlerimle çok böyle bağımızı koparmadan sürekli görüşüyoruz. Sonra abim buraya taşınmaya karar verdi Kırgızistan'dan ve Bursa'ya benim yanıma geldi. Burada ev tuttular, yaşıyorlar. O şekilde de abim gelip gidiyor. Yani abim benim babamın ilk evliliğinden olan e, öz abim. E, o şekilde. Ona da cevap vermiş olayım. Yani e, başka e, ablalarım da var. Onlar yurt dışındalar. Bir tane daha ablam var. Yani babamın ilk evliliğinden olan. O da Antalya'da. Antalya'ya gittiğim zaman e, ona da gitmek istedim ama çok çok hasta olmuştu. Ağır bir hastalık geçiriyordu. Bir de burnundan da ameliyat olmuştu. O yüzden gidememiştim. E, ama her zaman hepsiyle görüşüyorum. Hepsini çok seviyorum. Bütün abilerimi, kardeşlerimi. Onu da böyle <laughs> size açıklamış olayım. Fatima Şakirova, Emine abla merhaba, ben Kazakistan'dan yazıyorum. İlk defa yazacağım ama seni senelerdir izliyorum. Çok güzel ve doğalsınız. Çok teşekkür ederim canım benim. Ee, sonra Fergane bacım yazmış ki, selam bacım. Hiç oldu mu eşin söylensin ki artık YouTube'u bırak, evinle çocuklarınla ilgilen. Ee, bir tane daha soru sormuş. Onu da bir, biraz sonra cevaplayayım. Hiç eşim YouTube'u bırak dedi mi?
Yani ilk başlarda, ilk başladığım senede e, böyle çekiyorum, koyuyorum, bir emeğimin karşılığını alamıyorum, bir türlü ilerleyemiyorum falan. İster istemez üzülüyorum. E tabii evin içinde de bu konuşuluyor. Eşime de söylüyorum, Sevo'ya da söylüyorum. Ya işte olmadı, bu sefer olmadı. <laughs> O da o zamanlar diyordu ya bu kadar uğraşma madem bırak, olmuyorsa olmuyordur. Herkes her şeyi başaracak diye bir şey yok diye söylüyordu bana. Ama e, illa da bırak çocuklarınla evinle ilgilen gibi bir şey e, söylemiyor. Söylemez diye düşünüyorum. Çünkü zaten ben evimde yaptığım şeyleri size çekip koyuyorum. Ekstra olarak bir e, başka bir şey yapmadığım için o yüzden sorun yok yani, ona bırak falan demiyor, demez. Ee, en çok hangi ülkeye gitmek isterdin? En çok hangi ülkeye gitmek isterdim? Çok güzel bir soru. <laughs> En çok hangi ülkeye gitmek isterdim? Birazcık düşünmem lazım. Bu arada soruları hiç düşünmedim. Ee, en çok hangi ülkeye gitmek isterdim? Ya ben biliyor musunuz Uzak Doğu çok isterim gitmeyi. Şöyle bir e, Çin, Japonya, böyle oralara gidip gezmek çok isterdim. Uzak Doğu. Sonra e, yine Rusça adında ve okuyamayacağım adını canım. <laughs> Ama şöyle gösterebilirim. <laughs> Ay, şu Rusça adı da okuyamam ama Rusçam yok, okuy okuy okuyamıyorum. Selam, benim sorum var abla. Kaç yaşındasın? Bir de sen Azerbaycanlı mısın aslen? Bu arada sizi çok seviyorum. En çok da Sezgin. Çok teşekkür ederim canım benim. Ee, ben doksan doğumluyum. otuz üç yaşındayım. otuz üç. Aslında hep bunu söylüyorum. Herhalde şeyim var benim. Şu çok zoruma gidiyor herhalde şu bir yıl atlama ama e, doksan doğumluyum. otuz üç yaşındayım. yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan doğumluyum. Oğlak burcuyum bu arada. Ee, bir de sen Azerbaycanlı mısın aslen? Hayır canım, Azerbaycanlı değilim. Ahıska Türküyüm. Sonra e, Gamze Betül, Betil Ertürk demiş ki Emineciğim ileride taşınacağınızı söylemiştiniz. Nereye gideceksiniz acaba ve ne zaman? E, taşınmamız evet, Allah yani kısmet ederse tabii ki biz istiyoruz. Yaşadığımız yerde durmak istemiyoruz. Farklı bir yere geçmek istiyoruz. Ama tam olarak kafamızda belirlemiş değiliz. Bir deniz bölgesi diye düşünüyoruz. Bir Bursa'yı bırakamıyoruz. Bursa'nın böyle bir yerine gideriz diye düşünüyoruz. Biz şimdi böyle kal, şimdi tek müstakil katlı evde alıştığımız için hani bina bina böyle yan yana sıkılıyoruz, bunalıyoruz. Telefon çalıyor bu arada. Hı. Çok böyle e, binalar dip dibe falan ona alışık olmadığımız için böyle daha sessiz, sakin bir yer İnşallah e, taşınmak istiyoruz. Daha tam kesin belli değil. E, Belli değil yani, çünkü kayınvalidem var. Kayınvalidemi yani bırakıp gidemeyiz. E, altlı üstlü oturuyoruz. Yıllardır beraber oturuyoruz. Yani o da bize alıştı. Biz de tabii ki onu bırakamayız, gidemeyiz. O yüzden de henüz daha bir yere gidemiyoruz. Ee, Elif Ataselim. Günaydınlar Emineciğim, afiyet olsun. Sezgin sana da bay bay. <laughs> Emineciğim, benim sorum Bursa'da mı yaşamınıza devam edeceksiniz? Saçlarını omuzlarında kestirmeyi düşündün mü? Sana çok yakışacak. Ee, az önce söyledim. Bursa'da olabilir. Bir deniz yeri de bölgesi de olabilir. Çünkü eşim çok denizi seviyor. Onu söyledim, anlattım. Ee, saçlarını omuzlarında kestirmeyi düşündün mü? Sana çok yakışacak eminim. Canım benim, teşekkür ederim. Ee, saçlarımı bazen esmiyor değil, esiyor yani. Şöyle bir keseyim diyorum ama şimdi değil, birazcık zamanı var. Yoksa her an kestirebilirim kızlar. Her an böyle çok kısacık saçla karşınıza çıkabilirim. Ee, annem çok kızıyor, saçlarımı kısa. Selim büyük oğlum çok seviyor. Eşime zaten fark etmez. Ben nasıl kesersem keseyim e, karışmaz. O yüzden de her an kesebilirim, bunalabilirim. Çünkü saç benim, uğraşan benim yani. Seven uzatsın saçını, ne yapayım. <laughs> Sonra ee, Elife Bozkır, merhaba Emineciğim. Annem bugün iki kızım var dedi. Abim dediğin için merak ettim. Ee, abi kuzen mi? Ona cevap verdim. Eşiniz Bulgaristan'ın e, Cemile Gündoğan. E, eşiniz Bulgaristan'ın neresinden acaba? Benim babamlar Kırcaali. E, eşim de Kırcaali Cebel, Almaçkur köyünden. Oradanlar. Bir tane daha soru gelmişti. Onu da e, okuyayım. Melek Şişli demiş ki merhabalar Emineciğim. Sorun bekarken düşündüğün hayatımı yaşıyorsun. Bir kız evladın olsaydı ismi ne olurdu? Annenin gözünde nasıl bir evlatsın? Bu sorumu annenle birlikte cevaplarsan sevinirim. Bunu hatta videoda annemle beraber cevaplamıştım ama diğer soruları cevaplayayım. Ee, bekarken düşündüğün hayatı mı yaşıyorsun? Ya ben çok erken yaşta evlendiğim için, on dokuz yaşında evlendim. Ee, çok erken yaşta evlendiğim için açıkçası pek aklım başımda da değildi. Nasıl bir hayat istiyordum? Ee, inanın şey değilim böyle, yani hatırlamıyorum bile. Sadece tabii ki herkes gibi bir yuvam olsun. İşte kına gecem olsun, düğünüm olsun, işte ne bileyim e, zorluk çekmeyelim, zorluk yaşamayalım ki biz annemle çok zorluklar yaşadık maddi manevi. E, o yüzden de e, böyle istiyordum ki çok böyle akrabaları çok olan, sürekli gelip gidine, gidilen böyle e, Samimiyet dolu bir ailem olsun çok istedim. Ya tabii ki benim ailem çok çok güzel bir aileye sahibim. Hamdolsun, şükürler olsun. Yanımızda olmak isteyenler oluyor, olmak istemeyenler olmuyor. Saygı duyuyorum. Ee, ama e, ben e, annemin sözünü dinledim evlenirken. Yani annem uygun gördü, münasip gördü, öyle söyleyeyim. Ee, eşimle de konuşup tanıştım. Ee, ne bileyim anlaştık. Kısmette de bu varmış herhalde. Birazcık e, mantık da yürüttüm açıkçası. Hani e, işinde gücündeki eşim yıllardır aynı fabrikada çalışıyor. Biz e, o zamanlar yıllardır, dokuz yıldır aynı fabrikadaydı. Sonra biz evlendikten bir yıl sonra oradan ayrıldı. Bir altı ay kadar evde kaldı. Sonra tekrar şu anki çalıştığı fabrikaya girdi. Şu an işte on bir yıldır yine aynı fabrikada. Yani benim için e, hani böyle istikrar deriz ya, bir insanın böyle düzenli olarak bir işinin olması, evine düşkün olması falan, bunlar hani çok temelinde güzel şeyler. E, beni onlar çok etkilemişti. Tabii ki eşimi de hoşlanmıştım. Kafalarımız uyuşmuştu. E, hayata bakış açılarımız uyuşmuştu. Ondan sonra zamanla eşimi daha da çok sevdim. İki tane evladımız var. E, on iki yıl, Eylül'de on üçüncü yıla gireceğiz. Eylül ayında. Eylül'ün yirmi beşinde evlenmiştim. Öyle yani hani bekarken hayal ettiğim bir hayat yoktu ki. Ben çok böyle şey bir kız da değildim. Böyle çok toz pembelerde yaşayan, ondan sonra ailesi tarafından her istediği yapılan bir kız da değildim yani, doğruyu söylemek gerekirse. Ee, on beş yaşında, on beş yaşındaydım evet. Çalışmaya başladım. Ee, ve hep çalıştım yani annemle beraber. Zaten sonra da diyorum ya, erken yaşta da evlendim. Ee, öyle. Hep, hep annemleydim ya. Annemle giderdik bir yerlere. Ee, ablam zaten, büyük ablam evliydi. Diğer kardeşlerim zaten yurt dışındaydı. Burada sadece işte Selime teyzem, Nigarlar. Ben Nigar'la büyüdüm zaten. O yüzden de bana e, ayrıyetten bazen yazıyorsunuz. Hani Nigar'la daha samimisin gibi kıyaslama yapıyorsunuz Feride ile olan e, şey bağımıza göre, ama biz Nigar'la beraber büyüdük. Yani yaşımız da yakın olduğu için üç ay var. Ben Nigar'dan üç ay büyüğüm. <laughs> Yaşımız da çok yakın olduğu için biz onunla beraber büyüdük. Ee, onlar e, bir sanırım bir on dört on beş yıl oldu gideli. Yani on beş on altı yaş, on yedi yaşa kadar hep beraberdik Nigar'la.
O yüzden e, Selime teyzem, Nigar, Selime teyzemin ailesi, işte İbrahim. Yani biz bunlar, ben onlar onları daha çok görerek büyüdük. Biz şimdi Kırgızistan'dan da Türkiye'ye taşınınca burada çok akrabamız da yoktu o, o zamanlar. Son dönemde geldi işte teyzelerim, dayım geldi. Onlar sonradan geldiler. Birkaç yıl oluyor buraya geleli. Onun, onun öncesinde biz her zaman yalnızdık. O yüzden hani diyorum ya öyle çok e, evlilik öncesi ya şöyle şöyle olsun, böyle böyle olsun e, diye hayallerim yoktu açıkçası. Çok şükür şu anda hayal ettiğim bir hayatı yaşıyorum. Çünkü neden? Bu imkanı bir nevi size hayat arkadaşınız sağlıyor. İmkan derken maddi açıdan bahsetmiyorum. E, maneviyat açısından bahsediyorum. E, eşlerin birbirini anlaması, anlayış, saygı göstermesi çok çok önemli, çok çok güzel. Biz de evliliğimizin ilk, ilk yıllarında çok tartışıyorduk böyle, yani e, tartışmalarımız çok oluyordu. E, ama zamanla birbirini tanıya tanıya, daha çok saygı ve sevgi kazana kazana evlilik bir şekilde sürdürülüyor. Yoksa arada saygı, en önemlisi saygı, sonra da onun devamı sevgi yoksa zaten evlilik bir şekilde biter ki şimdi günümüz zamanında e, evlilik bitirmek eskiye göre daha kolay. Şu anda e, kadınlar kendi başlarına ayakları üzerinde dimdik durabiliyorlar. Benim biraz feminist tarafım da vardır. Her zaman e, kadın yapabilir, kadın e, çok güçlüdür derim her zaman ama bir yere kadar tabii ki e, çok da böyle şeyleri zorlamadan, sınırları zorlamadan eşimin e, yeri geldiği zaman onun sözü geçer, yeri geldiği zaman benim. Böyle hani şey derler ya eskilerimiz, sen e, yeri geldi mi sen ceviz o taş olacak e, ya da tam tersi. İşte o şekilde yani çok şükür konu konuyu açtı, buralara geldik. Sonra bir kız evladın olsaydı ismi ne olurdu? Bir kız evladım olsaydı ismi ne olurdu? Ee, ya şimdi ben birinci oğlum, birinci çocuğumun hani geleceğini öğrendiğimiz zaman, hamileliğimi öğrendiğimiz zaman işte hemen kendi aramızda karı koca e, konuşma, konuşmuştuk. İşte kız olursa ne olur ismi, erkek olursa ne olur ismi falan. Eşim e, Celine Dion çok sever o sanatçıyı. E, şarkılarını kendini çok sever, çok beğenir. Onun adını da çok seviyor, Selin. E, kız olsaydı Selin ismi koyardık. Ama mesela şimdi e, Selim var, Sezgin var. Sonra Selin olur muydu? Orasını bilemiyorum. Çünkü Selin dedik mi Selim efendim diyecek. Selim dedik. <laughs> Selin efendim diyecek. Çok çok benzeyen isim olduğu için. E, onun haricinde bir isim düşünmedim, bilmiyorum. Ee, Başka gelene. E, Asya demiş ki e, boyunuz necedir Emoş'um senin ve Nigoş'un? E, canım benim, benim boyum bir yetmiş sekiz. E, Nigar'ın da ya bir yetmiş üç ya da bir yetmiş iki diye biliyorum. Çünkü o benden çok az kısa. Boylarımız uzun yani. E, boylarımız uzun. Biz birbirimize baka baka uzadık gittik. Ya benim babam uzun boylu, abim uzun boylu, abilerim uzun boylu, yeğenlerim de uzun boylu. İnşallah Selim de öyle olur. Uzun boylu olur. Bilmiyorum. Öyle yani, boyum da o şekilde uzun. Öyle güzellerim, güzel e, bir soru cevap videosu olmuştur umarım. Şöyle sizle karşılıklı sohbet ediyormuş gibi bir e, video olmuştur umarım. E, şimdi e, videomu kapatayım. Günlük videoma, günlük vloglarıma devam edeyim. Eğer şunu da hatırlatayım, söyleyeyim. Eğer kanalıma ilk defa denk geliyorsanız e, kanalıma abone olmadan lütfen geçmeyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her gün günlük vloglar çekiyorum. E, her gün hastalık, kaza, bela olmadığı sürece buralardayım. E, yarın yeni bir videoda, yeni bir günlük vlogda sabah saat dokuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.